Hakikaten müzik evrensel midir diye e, bir soru sorayım. Sonra da gerçekten de benim orada ifade etmeye çalıştığım gibi tüm dinlerde e, müziğe rastlanıyor mu ya da müzik benzeri bir unsura rastlanıyor mu diye. Hocam isterseniz sizinle mi başlayalım?
Evet, olabilir.
Sizinle başlayalım.
Hocamdan başlayalım.
Ee, yani eğer illa enstrüman olmasını müzikte şart olarak görmüyorsak müziğin evrensel olduğunu söyleyebiliriz.
Ses de müziğin bir parçası
Evet, ses müziğin en temel parçasıdır. Yani bunun belirli bir ritimde, yani bizde artık buna makam deniliyor ama yani belirli bir form içerisinde güzel bir şekilde seslendirilen e, o, ve ortaya çıkan her eser netice itibariyle bir müziktir. Hı hı. Dinler buna özel bir e, önem atfetmişlerdir. Çünkü müziğin insanları etkileyen bir e, yönü söz konusu. Bunu özellikle Hristiyanlıkta daha yaygın bir biçimde e, görüyoruz. Hı hı. E, Hristiyanlıkta bizim bildiğimiz anlamda bir namaz benzeri, yani benzer bir yaklaşım var ama tam bir namaz yoktur. Fakat temel ibadet olarak gördüğümüzde, özellikle pazar ayinlerine baktığımızda vaazlar ve neredeyse bütün cemaatin eşlik ettiği ilahilerin olduğunu görüyoruz. Ee, Hristiyanlık daha e, önemli çünkü müzik konusunda önemli sanatçılar yetiştirmiş. Ama yani uzak doğu toplumlarına bakmış olduğumuzda, yani Konfüçyanizme baktığımızda, Hinduizme, Budizme, Amerikan yerlilerine, onların kendi dinlerine bakmış olduğumuz zaman, İslam'a bakmış olduğumuz zaman mutlaka bir musiki formunun olduğunu görüyoruz. Hı. Musiki formu konusunda genel bir eleştiri yok. Fakat bunun belirli müzik aletleriyle icra edilmesi noktasında tartışmalar var. İslam'da da bu tartışmayı açık bir biçimde görüyoruz. Yoksa Peygamber Efendimizin de e, belirli bir lahine kaçmaksızın, lahin adı veriliyor e, buna. Yani çok fazla müziksel olmamak kaydıyla ama güzel bir şekilde e, Kur'an-ı Kerim'i okuduğu, güzel sesli insanlara ki en başında işte Bilal-i Habeşi geliyor, bu insanlara ezan okuttuğunu biliyoruz. Burada sese verilen bir ehemmiyet var. Bu da aslında genel manada bir tür müziktir.
diyebiliriz. Hocam, müzik açısından baktığınız zaman siz ne söylersiniz bununla ilgili olarak?
Ee, ya şöyle, e, müzik dediğimiz şey aslında sesin e, bir form, bir biçim halinde anlamlı titreşimlerden e, oluşmasıdır. E, haddi zatında bu sesin içerisinde sessizlik de vardır. Dolayısıyla aslında müzik, sesin ve sessizliğin kulağa hoş gelecek bir ahenk içerisinde belirli periyotlarda insanlara sunuluş şeklidir. E, Vecdi Bey'in de dediği gibi işin içerisinden enstrüman kurgusunu çıkartırsak yalın ses zaten e, Hazreti Adem'den beri büyük ihtimal hepimizin kullandığı bir şeydir. E, bu anlamda müziğin bir form biçimi olarak e, ortaya çıkması hiç şüphesiz onun hoşluğundan, e, ahenkliğinden geliyor.
E, çeşitli kültürlerde, sadece işte üç büyük e, tradisyonda, bütün dinlerde olduğu gibi e, belirli kültürlerde de işte Afrika kabilelerinden işte Hindu öğretilerine kadar, Budizmin e, temellerinden işte bizim de kökenimiz olan işte Kuzey Avrasya, Orta Asya yerlerine kadar e, pek çok şekilde müzik kullanılmıştır. Çoğunlukla da salt ses olarak ya da ritimle anlamlandırılarak. Dolayısıyla e, her toplumun e, kendine has bir müziği, kendine bir anlatış e, biçimi olduğu muhakkak.
Peki bu evrenseldir dediğimizde, yani her kültürün, her, herhangi bir kültüre mensup olan bir insan, herhangi bir kültüre mensup olan bir e, dini ya da musiki formunda sunulan mesajı anlayabilir demek anlamına mı gelir?
Hı hı.
Böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Yani genel anlamda biz müziğin evrensel olduğunu söyledik hocam. Yoksa müzikler birbirleriyle kıyaslanabilir ürünler, kültürel ürünler değildir.
Değil.
Yani bunlar neticede kültürel bir üründür. Ve bu ürünü anlayabilmek ve kavrayabilmek için ya o toplumun içinden geleceksiniz, yani sosyalleşme, kültürlenme sürecinde hı hı. o sizin zihninizde, dimağınızda yer alacak, ona yönelik bir e, sizde bir kulak oluşacak hı hı. Veyahut bunun özel bir eğitimini alacaksınız. Hı hı. Şimdi bizim e, İç Anadolu'daki bozlaklar bir İngiliz için e, ne ifade edecektir? Yani bir çeşit e, çıplak ve eğitilmemiş bir ses, sestir.
Elbette.
Fakat bizler için o bir e, feryadın, bir acının, bir ızdırabın ifadesidir. Biz onu daha iyi kavrarız. Mesela ülkemizde şimdi belki isim vermek doğru olur mu bilmiyorum. Uzun yıllar kalan İngiliz bir bayan şarkıcı bizim sanat müziğimizi hala çok yavaş ve durağan bulduğunu söylemişti. Kendisi pop tarzı bir şeyler söylüyor. Daha sonra türküleri de pop tarzı söyledi. Halbuki sanat müziği bizim geniş halk yığınları için çok derin bir müziktir. Evet, çok yavaştır esas itibariyle ama çocukluktan itibaren biz bu müzikle büyüdüğümüzden bizi etkiler. Bir de bunun eğitimini aldığımızı düşünün. Ki eğitimli olmak kötüdür müzik açısından. <laughs> Çünkü eğitimli bir e, kulak e, piyasada, sokakta var olan e, her müziği eleştirel dinleyeceği için bundan haz alamayacaktır.
Bunu hocam az alacaktır. Ben şunu biliyorum. Türkiye'de e, arabeske karşı olan pek çok insan kendi yatak odasında ya da çalışma odasında bol bol arabesk dinliyordur. <laughs> Yani çaktırmadan arabesk dinliyordur.
Çaktırmadan ama değil mi? <laughs>
Dolayısıyla e, müzik müzikse her yerde dinleniyor.
Yok, arabesk yine bizim belirli makamlar içerisinde karşılığını bulabileceğimiz hı hı. bir müziktir. Yani o şahıslar country müziğinden, Amerikan country müziğinden ne derece zevk alacaktır ya da haz alacaktır?
Hocam dinlerlerse, sosyalleşme dedin sen zaten ona, sosyalleş, sosyal öğrenme sürecinde biz de öyle mesela Batı klasik müziğini ilk duyduğumuzda ne oluyor ya falan diye bakmıştık.
Evet, kültürlenme.
Hı hı hı.
Fakat dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe artık ondan zevk almaya başladık. Onu dinler hale geldik. Bütün müzikler öyle herhalde.
Biraz da aşina olmakla alakalı.
Aşina olmak. Sosyal öğrenme dedi hocam. Aşina olmakla alakalı.
Yani içerisinden e, geldiğiniz kültürü yansıtır. Dolayısıyla işte toplumdan topluma, kültürden kültüre, hatta e, kişiden kişiye değişebilen bir şeydir müzik. E, yani bu anlamda Necip Fazıl'ın merhum İdeologya örgüsünde ilk okuduğumda dikkatimi çeken önemli bir şeydir benim için. E, der ki genel anlamda sanatı ifade ederek, e, sanat der girift yolları sever.
Hı hı.
Yani insanlara vereceği mesajı biraz dolandırır. E, bu dolandırmasının, e, fikrinin kıyısından geçmesinin karşılığı da aslında kalpte yer bulmasıdır.
Hı hı.
Neden? E, yani bir polis edasıyla delillerini somut somut ortaya görerek bir fikriyatı savunmaz ya da ortaya koymaz sanat. Bunu insanın kalbine hitap edecek şekilde biraz daha girift yollar seçerek yapar.
Yok, evet.
E, adına e, sanat dediğimiz şey, yani güzel sanatlar olarak e, dersek musiki de bunun içine dahildir. Mimari de buna dahildir, şiir buna dahildir, resim buna dahildir. E, teolojiden biraz daha farklı bir metodu olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani Mimar Sinan'ın e, Süleymaniye eserine mimari gözüyle bakan bir insanın hissedeceği şey başka bir şeydir. Ya da e, söz konusu şiirse işte Fuzuli'nin Su Kasidesini hı hı. okuyan birisi başka bir haz alacaktır bundan. Aynı şey müzik için de geçerlidir. Yani kadim kabul ettiğimiz eserler için de böyledir bu. Hala kulağımıza aşina olan. Ne bileyim yani bizim yaptığımız eserlerden bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani Itri'nin bir teşrik tekbiri farklı bir şey ifade eder. Farklı bir yerinize dokunur sizin. Müzik bu anlamda evet nesnel değildir. Yani icra edildiği zaman ancak ortaya çıkan bir gücü vardır. Ee, bu anlamda da ben bütün toplumlarda, bütün kültürlerde, tarihin bütün kesitlerinde kendine yer bulduğunu ve toplumun o dönemki ruh halini ifade ettiğini düşünüyorum.
Hı hı. Yansıttı. Evet.
Ee, yaşadığımız coğrafya için de böyledir bu. Ee, yani bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan müziği ele alırsak, kesit olarak orayı alırsanız, işte Anadolu folk müziği denen şeyin, rahmetli Barış Manço'nun, Barış abinin, Cem abinin yaptığı müzikler ve pek çok yani insanın yaptığı müziği düşünürseniz e, o anda toplumda bir göç olgusunu görürsünüz zaten.
Hı hı. Can Koyuncu. Hı hı. Hı hı.
İşte sonradan arabesk, işte Orhan Gencebay biraz daha şehirli tavrıyla bir duruş sergilemiştir ama Müslüm Gürses başka bir damardan almıştır.
Ama Müslüm Gürses öyle düşünmemiş. Evet.
Ferdi Tayfur başka bir damardan almıştır.
Onu evet, onu konuşalım hocam biraz sonra.
Elbette.